Evet arkadaşlar, biz bugün Monami'nin cam boyasıyla camlarımızı boyayacağız. Ee, bu özel bir cam boyası arkadaşlar, sökülebiliyor. Boyadığınız yerlerden kuruduktan sonra elinizle ip gibi çekip sökebiliyorsunuz. Ee, camda hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Bunun içinde e, cam e, boyasının içinden böyle bir kitapçık çıkıyor. Biz bunu parçaladık. E, kitapçıkta böyle şekiller var. Bu şekilde. Bunu cama yapıştırıp e, arka yüzüne yapıştırıp ön yüzünden çizip sonra içerisini boyayabiliyorsunuz. Biz böyle üç tane şekil çizdik Ege ile. İnek, yavru fil ve küçük bir kedicik. Şimdi Ege bunların içlerini boyayacak bize. Hangi renk boya istersin Egeciğim?
Mami, mami, mami.
Evet, önce maviye boyamak istiyor. Bence e, yavru fili maviye boyayabilirsin Ege. Al bakalım. Şimdi Ege ile birlikte tutacağız. Ege daha çok küçük olduğu için ama kendi boyamak istiyor. Egeciğim. Egeciğim, mor boyamak ister misin mor?
Mo.
Bak senin için mor boyayı açıyorum.
Mo.
Mor bir inek yap bakalım bize. Milka ineği olsun. Tamam mı? Evet, ben de bir taraftan yeşili alayım. Ve şu ya anne morla yavru fili boyayacak.
İki.
Şöyle biraz sıkarak. Tabii çocuğunuzun e, yaşı uygunsa ona boyatabilirsiniz. Ama bizim <laughs> çocuğumuz daha henüz iki buçuk yaşına gelmediği için tek başına boyayamıyor. Egeciğim, burayı boyar mısın sen de? Ha, güzel boya anneciğim, güzel.
Anne mo.
Evet, Ege cama öyle bir şekil yapmış. Anne morla boyuyor, Ege yeşille boyuyor. Anne morla boyuyor değil mi Egeciğim?
Anne, anne.
Evet. Şöyle. Güvenerek alabilirsiniz. Şöyle. Ege değişik. Egeciğim daha yavaş, daha yavaş anneciğim. Bak daha hafif.
Aa, aa.
Aa, oraya değil anneciğim, cama. Bebek fili morla boyuyor anne.
İki.
Ege ne renkle boyuyor? Ege ineğini ne renk boyadı?
Bir. Meme.
<laughs> Ne yapıyor ineği?
Mi.
Ne yapıyor değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Hı. Evet. Kadar güzel bir fil oluyor bu. Evet, boyayı birazcık yayarak bolca dökmeniz gerekiyor. Yoksa dalga dalga oluyor. Tabii bunu e, yetenekli anneler çok daha güzel yapar diye düşünüyorum. Resime pek yeteneğim olmadığı için arkadaşlar, Ege'nin de hayattaki şansı bu. Boya bakalım anneciğim.
A a a. Anne.
Oraya mı boyadın? Tamam anneciğim. Bu seferlik olsun, bir daha yapma. Camları boya anneciğim. Hı hı. Böyle yoğun boyadıktan sonra çıkmayacak diye korkmayın arkadaşlar. Çok daha kolay çıkıyor yoğun boyalar.
Anne, anne mo.
Evet, anne morla boyadı.
İki, iki, yüz.
Ege yeşille boyadı. Ege camı birazcık e, değişik boyadı. Anne de biraz değişik boyadı. Şimdi filin kurdelesini farklı bir renk yapalım. Evet, kurdelesi kırmızı olsun. Egeciğim, şuraları boyarsan daha güzel olur anneciğim, buraları.
A a a.
Aa, orayı değil. İneğimizi boya bakalım.
Anne.
Ne yapıyor anneciğim inek? Nasıl bağırıyor inek anneciğim? Evet. Şöyle şöyle. Hmm. Evet, benim yavru filim işte böyle hazır. <laughs> Değişik bir yavru fil oldu. Mor rengi boyadığım için gözleri gözükmüyor.
A a a a e e a a e.
Aa, evi değil, camı boyuyoruz. Evet, bak, ay çok güzel oldu.
An anne k k an an
Ver bakalım şimdi yeşili bana ver. Ege bak, parmağını böyle batırabilirsin anneciğim.
anne.
Parmak boyası da yapabilirsiniz. Getir bakayım parmağına süreyim. Ver parmağını.
A a a a a a.
Ege elinin pislenmesinden hiç hoşlanmıyor.
E e.
Evet, e, olunca <laughs> çok kızıyor. Onun için biz böyle e, parmaklı, el boyamalı şeyler çok yapamıyoruz.
Anne anne. Anne anne.
Kapandı.
İki aç iki.
Ege aç. Ege boyayacak mısın? İneğini boyayacak mısın Öyle bak, ben senin için boyadım bir tane.
A E A E K K K E K K K A E K K K E K.
Şöyle kulaklarını boyayayım. Ege kırmızıyla boyuyor. Ki şu an ağzı açık zannediyor onu. <laughs>
Anne aç, anne aç,
Evet. Fark etti hemen.
anne aç.
Ver açayım anneciğim. Aa, sen açmışsın zaten. Al bakalım. Güzel boya, tamam mı anneciğim? Bak ben senin ineğini böyle yuvarlaklarını boyadım. Şöyle ağzını da yeşil boyayayım. Evet, ağzını da boyadım. <laughs> Ege üstünü biraz çizmiş olsa da ineğin şöyle yerlerini boyamış olduk. Çocuğunuzun duyusal gelişimine faydalı olabilirsiniz. E, dokunmayı öğreniyor, hissetmeyi öğreniyor e, ve kendi küçük küçük yeteneklerini geliştiriyor olabilir bununla. Bu dönemlerde cam boyamak çok da iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, sulu boya, guaj boya ya da pastel boyayı herkes yapmıştır. E, onları zaten sürekli yapıyoruz etkinliklerimizde. Ama cam boyamak daha farklı, daha değişik gelebilir. Çocuklara daha ilginç gelebilir. Siz de bunun için çocuklarınızı özgür bırakıp camları boyayabilirsiniz. Bunlar e, çıkan boyalar. İstediğiniz zaman hemen tek bir hamleyle bütün hepsini sökebilirsiniz. Yani şuradan bir tane tuttuğumda bütün hepsi çıkacak arkadaşlar. E, bunun için çocuklar için çok faydalı. Evinizde kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ege, bay bay yap bakalım babaya. <laughs> Öpücük de ver bakalım babaya. Oh, kocaman.